Evet Bülent abi. Uzun zamandan sonra antrenmana geri döndün.
Let's go! Yes, we are beginning the start. Daha ilk ders mi Mesut Bey?
Evet, ilk ders.
Sporu unutmuş muyuz?
Hayır. <laughs> Sen, sen unutsan da bedenini unutmamış abi.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Bravo.
Yes! Var ya böyle yapıyorlar. Sen de yapıyorsun ya böyle.
Arada sırada yapıyorum ben de öyle. Nasıl abi? Nasıl bir his? Uzun zamandan sonra.
Harika. Yani e, spora dönmek insanı zinde hissettiriyor. Bir defa tabii sporu yaptıran adamın bakış açısı, gülümsemesi. Bu arada tabii yeni bir evlat sahibi oldu. İnci Hanım'ın, İnci Hanım kız evlatları oldu. Allah onun yolunu annesi babasıyla birlikte açık eylesin.
Amin abi, teşekkür ederim. Seni tekrardan aramızda, tekrardan aramızda görmekten çok mutluyuz. Spora devam.
Spora devam.
<laughs>
Mesut Ertüzün Fitness Club, doksanlı yılların şarkıları ve Sezen Aksu. Değer mi hiç? Evet, sporla birlikte değiyor.
Makineden fazla uzaklaşma. Dirsekleri yasla vücuda. Aynen. Aşağı doğru iterken aç elleri. Aynen. Arka kolu sık abi. İterken nefes veriyorsun. Buraya kadar kaldır. Çok iyi. Süpersin.
Hayat akıp giderken insan o akıp giden hayatın içerisinde bazen hüzünlere, bazen sevinçlere boğuluyor ama hayat nihayetinde bu ikisi arasında bir sonuca doğru gidiyor. O da ölüm, ölüm. Ölümü unutuyoruz hepimiz.
Evet.
Ölümü düşünmeden yaşıyoruz. Sabah Eyüp Sultan'dayken sabah namazında biliyorsun Allah'la muhabbet de güzeldir. Allah'la muhabbet ederken o mezar taşları dikkatimi çekti. Sadrazamlar, e, halkın insanlar, çocukların mezar taşları farklıdır biliyorsun.
Evet.
Bu sabah namazında ölüm de var dedim. Ölüm de var.
Evet, proteinimizi yapalım. Antrenmandan sonra içeriz. Bugün omuz arka, arka kol antrenmanı yapıyoruz. Omuz pres yapacağım. Isınma turuyla başlayayım. Boş var. Yapacağınız hareketin e, ısınmasını yine o hareketi yaparak hafif kiloyla fazla tekrar olarak uygulayabilirsiniz. Böylelikle sakatlıkların önüne geçmiş olursunuz. Normalde hep dumbbell press yapıyorum ama bugün omuz press yapıyor, yapalım. Arada sırada değiştiriyorum, böyle programda oynamalar yapıyorum.
Yine ekleme yapalım. on kilo ekleyeyim. yirmi yirmi yeterli. Haftanın son antrenmanı. Bugün günlerden cuma. Omuz çalışıyorum. Yarın koşumuz var. Caddebostan'da koşu olacak. altı ve on K. Ondan sonraki gün dinlenme. Sonrasında haftaya tekrardan omuz çalışarak başlayacağım pazartesi günü. Bu şekilde programı döndüreceğim. Son set. Başlayalım. Uf. Yapmış olduğum program orta seviye bir programdır. Fitness'ta üç ayını tamamlamış. Herkes uygulayabilir. Hafif kilolarla. Önemli olan forma odaklanmak. Çok ağır kiloyla kendinizi yıpratmayın. Bu hareketi yaparken de şöyle sallanmayın. Kontrollü. Omuz hizasına kadar kaldır. Hatta şuradan sonra tekrar kaldır. Kaldırırken nefes ver. Omuz başlarını çalıştırıyor bu hareket. Ee, ağırlıktan çok daha fazla hareketin formuna odaklanın. Verimi daha fazla arttıracaktır zaten. Vücut geliştirme yapıyorsanız mobil uygulamamı indirmenizi tavsiye ederim. Ee, Apple Store ve Google Play Store'da Me Training Club isminde. Ee, bu uygulama içerisinde neler var? beş yüz altı yüzü geçik antrenman videosu var. Ee, diyet bölümü var. Beslenme takibi bölümü var. Aynı zamanda kalori sayıcı var. Öğünlerinizi oraya girerek, girerek makro mikro hesaplarını takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yediklerinizi kaydedebilirsiniz. Ölçü takip sistemi var. Ölçülerinizi takip edebilirsiniz. Bunların hepsi ücretsizdir arkadaşlar. Yağ oranı hesaplama var. Ee, tüm bunları mobil uygulamamı Me Training Club olarak e, Apple Store ve Google Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Uygulama içerisinde e, kişiye özel antrenman programı isterseniz mesut ertüzün nokta com adresine girerek oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ee, burada da kişiye özel programlarda da üç aylık, altı aylık ve on iki aylık programlarımız var, paketlerimiz var. Bu paketler içerisinde antrenman programı, beslenme programı, süreç boyunca takip, E, gelişim takibi, program güncelleme vesaire hepsi bulunuyor. Diyet listelerinizi diyetisyenimiz hazırlıyor. Antrenman programlarınızı ise ben hazırlıyorum. İster evde, ister spor salonunda fark etmez. Programlarınız size özel olarak sizden aldığımız bilgiler doğrultusunda hazırlanmaktadır. Apple Store ve Google Play Store'dan Me Training Club uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Evet. Şimdiki hareketimiz upright. Trapez kaslarımızı çalıştırmak için trapez kaslarımızı en iyi geliştirecek hareketlerden birisi upright. Omuz programının artık son hareketi olarak koyuyorum. Vücuda yakın bir şekilde çeneye doğru çekiyorum. Hafif uzaklaştırarak aşağı doğru bırak. Yavaş bir şekilde bırak. Trapez kaslarımızı etkili bir şekilde çalıştırmak için upright'ı programlarımıza ekleyebiliriz. Evet, omuz programını bitirdim. Şimdi arka kola geçiyorum. Kamerayı şöyle güzel bir yere koyayım. Arka kol hareket, arka kol programımın ilk hareketi halatla push down yapacağım. Kontrollü. Aşağı indirdim, kolları açtım. Trisepsi iyice sıktım, sıkıştırdım. Yavaşça sal göğüse kadar. Dirsek vücuda yakın. İterken nefes ver. İyice hisset hareketi. Sallanarak yapma. Artık gücünün son bitmeye yakınından bir iki tane daha yap. Evet. Trisepsler yanıyor şu anda, müthiş. Evet, sizin antrenmanlarınız nasıl gidiyor? Yorum olarak yazabilirsiniz. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi videoları başından sonuna kadar izlemeniz. İzlenme süremin artması gerekiyor. Ee, benim de motivasyonum artsın ki yeni videolar hazırlayayım. Evet, trisepsin ikinci hareketindeyim. otuzları da alabilirim, yirmi beşleri de alabilirim. Hiç sıkıntı yok. kırk da alabilirim. <laughs> kırk kiloluk dumbbell'ım yok ama salonda. Hoppa, attık omuza. otuz kilo. Overhead dumbbell triceps extension. Dirseklerden çatırdamalar geliyor. Siz de belki duyuyorsunuzdur.
Bu harekette de dirsekleri olabildiğince kapalı tutuyoruz. Her harekette olduğu gibi yavaş, kontrollü. Evet, omzumu aldım. Kontrollü bir şekilde indirdim. Şöyle sık. Sık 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 bırak. Biceps çalışırken de biceps çalıştıktan sonra esnet. Bırak. Omuz çalışırken dirsekleri öne doğru ver. Omuzu gerdir. Bırak. Bunlar önemli. Antrenman esnasında, hareketler sonrasında bu önerilerimi programda yaparsanız gelişiminiz daha iyi olacaktır. İzleyiciler arasında protein tozunu neden tüketiyorsun diye soracak olanlar varsa, antrenman sırasında kaslarımız küçük yırtıklar oluşuyor kaslarda. Bu yırtıkların onarılması ve kasların daha güçlü hale gelebilmesi için vücudun proteine ihtiyacı var. Normal besinlerden de protein alabiliriz. Fakat toz formundaki protein çok hızlı bir şekilde kaslara taşındığı için toparlanma sürecim hızlanıyor. Kas kaybını engelliyorum ve kas gelişimini elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. Bir diğer sebep ise pratiklik. Antrenmandan çıkar çıkmaz hemen hızlı bir şekilde tavuk, yumurta ya da et bulamadığımız için shaker'a koyduğumuz protein tozunu hızlı bir şekilde tüketebiliyoruz.